Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın serisine başladık arkadaşlar. Ee, iyi seriler, yani güzel bir seri olacak. Arkadaşlar klanıma katılmak isterseniz e, göstereceğim şimdi, yeni bir seri olacak bu Clash of Clans. Her neyse, bir zamanlar sihirli bir ormandaki, sihir, sihirli bir ormandaki açıklık bir alanda. Her neyse arkadaşlar, Pekka dev Pekka diyorum. Pekka dedim buna. Barbar Pekka. Clash of Clans'ı oynamak ücretsizdir ancak uygulama için satın almalı ilerlememizi hızlandırabilirsiniz. Bu özelliği devre dışı bırakmak için Google Play Store uygulaması ayarlarına satın alma için bir şifre koruması ayarlı. Ayrıca oynayabilmek için yaşından on üç yaşından büyük. Her neyse arkadaşlar, sıfırdan başladım, kesinlikle hile yok. Hoş geldin şef, seni dört gözle bekliyorduk. Bu yeni köyün çok sevimli değil mi? Burada hayat harika olurdu ancak. Hahar, bu da ne? Bir sefil insan daha. Olamaz Goblin Sür, çabuk köy savunmak için bir top hazırlayalım. Şimdi bitirmeyeceğim arkadaşlar. Ee, ama siz bitirmeyin arkadaşlar buraları, yani yapmayın böyle bir şey, kötü. Çünkü arkadaşlar bu değerli taşlar e, gerçek parayla alınıyor. Yani kredi kartından veyahut da Google Play'den alıyorsunuz, satın alıyorsunuz yani. Ee, kötü yani. Ben size kötü örnek oldum yani, bunları hızlandırmayın. Ben niye hızlandırdım? Çünkü video uzamasın diye. on beş dakikadan sonra video çekemiyorum. Cezam var. Yani niye çekemiyorum, siz de bana onu söyleyin. on beş dakikadan uzun niye video çekemiyorum? Söylerseniz sevinirim arkadaşlar yorumlara. Her neyse, iki tane yeter arkadaşlar. Yani elimizde kalsın çünkü ee, büyücüler arkadaşlar elimizde kalırsa daha iyi olur bu. Yani basın diyor ama yalan bu arkadaşlar. Yani basmayın. Hata yaparsınız. Ee, bu şekilde depolarımız fullendi arkadaşlar. İnşaatçı alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşaatçı aldım. İksir birlikte eğitmek ve birçok yapı inşa etmek için gereklidir arkadaşlar bu da. Bunları kuracağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bunları sakın hızlandırmayın arkadaşlar değerli taşlarla. Ee, bu şekilde falan filan diyor. Siz bunları okursunuz zaten. Oynuyorsanız biliyorsunuzdur buraları. Her neyse siz okursunuz videoyu durdurup. Her neyse bilmeyenler okusun. Ben bunları yani yanlış bir şey yapıyorum. Arkadan ee, babamın sesi geliyor, kusura bakmayın. Hop şöyle güzel. Siz sakın değerli taş harcamayın arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Sizi kandırıyor oyun. Ee, e, <laughs> şöyle e, ikisini de bırakalım. Büyücülerin.
Evet. Kazancın elli yüz. Şu an bir savaşçı. Bu adım arkadaşlar. Hile dünyası. Dünyası. Evet arkadaşlar, zamana dikkat edeceğim. Ee, on beş dakikadan uzun olmayacak videolar. <clears throat> Bu şekilde. Evet, başarılar var. Ve arkadaşlar klanımı göstereyim ve e, he. Bir dakika, şunları hemen yükselteyim. Şu şekilde. Çünkü e, klan kalesini açacağım arkadaşlar. Size göstereceğim yani klan kalesini. Klan kalesini açıp klanıma klanıma gelirsiniz arkadaşlar. Önceki videolarda da var. Ben söylemiştim, izle, izlemeyenler izlesin yani. Ben oradan da şey yaptım yani. E, klanıma bekliyorum diye bir yazı yazdım. Evet, şimdi evet, daha yükseltmeye gerek yok ve hemen açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi klanımı göstereyim. Klanımı Master L G V aratıyorum arkadaşlar. Bu klanımız bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedi bin sekiz, yedi bin sekiz arkadaşlar Master League Battle Bee benim. Bu e, birinci hesabım, ilk hesabım. Ben bu oyunu çok uzun süredir oynuyorum. Yaklaşık bir buçuk sene olmuştur. Ben şöyle yer işaretini ekleyeyim de ben alırım kendimi. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Bir like patlaması bekliyorum. Aslında ya ne, biraz oynayalım mı? Oynayalım. Şunları falan şey yapayım yani. Yani biraz uzun olsun. on bir on iki dakika olsun video. Ee, az şu an süre. Şimdi bunların hepsini inşa edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Aa, bunu hayır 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 hayır. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Ha, şunlardan kazanabiliriz. Aynen öyle. İnşallah yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Yetti. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapabilirim? Bunu uymuyor, bu bunu uyar. Hemen hızlandırayım. Siz değerli taşları harcamayın ve e, yani harcamayın. Başlayan için söylüyorum, yeni başlayan için. Ee, yeni baş, başlamayan beni ilgilendirmez. Ne yaparlarsa yapmışlardır zaten öncelikle. Her neyse. Benim evet hesabımda hatta göstereyim, pek kaçtım ben arkadaşlar. Yani istediğiniz askeri veririm arkadaşlar. Ben altı yüz altmış dört tane bağışım var gördüğünüz gibi. Görmediyseniz videoyu geri alıp şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, altı yüz altmış dört tane bağışım var. Dün akşam açtım. Evet arkadaşlar, dün akşam açtım. O kadar bağış yapıyorum ki her istediğinizi yapıyorum arkadaşlar bağış olarak. Yani katılmanızı öneririm yani.
Oturum aç. B G. Evet, buradan da oturum açayım arkadaşlar. Aç aç. Evet arkadaşlar, Hile Dünyası kanalı. Başın kilidi açıldı. Daha büyük, büyük kasalar. Her neyse şunları kuralım. Bunu da kurayım. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İnşa et. Oley. Kaynak. Ondan da. Hadi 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 hadi. Evet. Evet, ben şundan alayım. Okey. Bunları falan inşa edeceğim arkadaşlar. Bir de asker yapalım yeter. Efendim. Annem bağırdı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar tuvalete giderken cebimde kalmış telefon. Şu an tuvalette çekiyorum. Ee, böyle işte. Tuvalette kalmış. Yani ben de çekeyim dedim. Şu an tuvalet çekiyorum ama yani tuvaletimi yapmıyorum şu an. Normal. Tuvalette tuvalette çekiyorum videoyu. Tuvaletimi yapmıyorum yani. <laughs> Tuvalet, tuvaletimi yaparken yapmıyorum. Normal durarak. Burada durarak video çekiyorum arkadaşlar. Canım öyle istedi. Her neyse arkadaşlar. Uf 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 uf. Yanlış anlamayın yani. <laughs> Yanlış anlayacak ne var ki zaten. Her neyse. Bunları da inşa edelim mi ki? Edelim. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Nerede sekiz dakika oldu? Başka savunma. Şey. Pirdino, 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 Pirdino. Pir, pir, Pirdino. Her neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar benden. Heh, geçecektim, unuttum. Bu askerimizi eğitelim. Ee, videoda zaten asker eğitilmiş olur. Her neyse arkadaşlar, iyi günler, abone olmayı unutmayın. Ee, ve arkadaşlar şey ve yani kanalıma katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Bol bağış var, istediğiniz her şey var. Pekka var, binici var, dal kavuk var, ejder var, her şey var. Sihirbaz var, her şey.